Herkese merhabalar. Geçiş Oyunu kanalının referans programı Clean Sheet'e, İngiltere Premier Lig Fantezi Oyunu'nun programına hoş geldiniz. Ben Sercan Ergün. Bu programda yanımda bir önceki programda olduğu gibi Mustafa Koç var. Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Biz bu kayda girerken Mustafa şu an hatta devam eden maçlar var. Göz ucuyla da bir yandan bakıyoruz. Skorlar da zaten Liverpool önde. Evinde Leicester'a karşı Jota'nın golüyle. E, Wolverhampton'da Evet abi, Bursa'dan gol haberi var orada.
Evet, bana güzel haber geldi oradan.
<laughs> Wolverhampton Arsenal'de de e, Gabriel attı savunmadan. İki tane orta sahadan sarı kart var. Lacazette tabii ben satmıştım. Son deadline'a iki dakika kala Lacazette'i satıp Eduard'ı aldım. Eduard'ı yedek başlattılar. Bir puan geldi Palace'tan. Oradan transfer hakkımızı da kaybettik. Çift maç haftasında iki transfer hakkım olacaktı. Wild Card'a gideceğim gibi görünüyor bu yüzden de. Yani bir yandan elimdeki oyuncuların da biraz kalan haftalar için Wild Card'ı kullanmak gerekiyorsa tam da kullanılması gereken hafta bu gibi geliyor. Cumartesi günü başlayacak hafta Mustafa üç buçukta Manchester United Southampton. Sonrasında pazar akşamı sona erecek. Zaten akabinde hemen Şampiyonlar Ligi maçları var. O yüzden buradaki sıkışık fikstür hemen bitiyor, başlıyor. Olayı e, bir sona erecek. E, Chelsea Arsenal oradan bir ertelenmiş durumda. Yine çift maçlar var. E, baktığımızda şimdi alınan skorları da biraz e, bakarsak Aston Villa Leeds maçı çok çılgın geçti. İzlemişsindir abi muhtemelen.
Abi ki beni hayal kırıklığına uğratan maçlardan biri oldu ki Leeds üç gol attı. Rafinha vardı bende. Hiçbirine dahil olamadı abi adam. O yüzden biraz üzgünüm.
Evet. Yani ya bu West Ham'ın bir galibiyeti vardı. Dört tane attığı. Hatta maça şu an bir yandan merak ettim. Hatırlayabilirsem. Watford deplasmanı sanırım abi. Evet, bu maç.
<laughs>
Dört gol var. Sadece Antonio'nun bir asisti vardı. Ondan önce yine bir dört gollü West Ham maçı var. Hatırladığım. Ee, yine öyle. Ha, Leicester'ı dört bir yendikleri maç. Ha, o maçta atmış pardon. Ee, bu ama şey maçını hatırlıyorum yani Watford maçı Aralık ayıydı. Aralık sonu yirmi sekizinde. Hani oyuncuyu alıyorsun dediğin gibi yani bu maçta Daniel James mesela etkili oldu. E, Tottenham Soto maçına gidiyorsun. Orada biz programda bahsetmiştik son programda. Ben Ward-Prowse'dan bir değinmiştim. O iki asist yaptı. E, Broja demiş çok kısa.
Evet.
O golünü attı. Zaten hani çok forvet yok oyunda. Ama Tottenham'ın da evinde yani Conte ile üç tane yemesi biraz şaşırtıcı. Benim kaptanım De Bruyne olduğu için fena geçmedi sayılır. E, Mahrez'den bahset biliyorsun. O gol attı penaltıdan da olsa.
Aynen. Ben özellikle Mahrez'in üstünü altını çizmiştim pardon üstünü. <laughs>
Sen abi sen altı çiziliden üst çizili bütün çizililer sende ya. Öğretmen olmanın abi getirdiği şey bütün ya şey vardı ya Mustafa, eskiden yıllık plan yap, ben babamdan biliyorum hani yıllık planlar hazırlanırdı böyle o defterlere koca koca.
Ben aynen. Hı hı.
O işler bitti mi abi?
Ya yıllık plan artık <laughs> yok yok artık özellikle şeyde sınıf öğretmenlerinde hazır zaten bu ders kitaplarıyla birlikte geliyor.
Excel'e mi? <laughs> Excel'e mi hazırlıyorsunuz? Aa, kolay şablon artık. Ha, şey te- template gibi geliyor.
Tabii tabii.
Sen üzerine kopyala yapıştır.
Aynen. Ama e, bizim alanda birazcık daha farklı. Biz bireysel olarak tek tek öğrencilere yapıyoruz. Bizim alan biraz daha farklı ama normal şimdi Sınıf öğretmenlerinde kitaplarla birlikte hazır bir şekilde geliyor yıllık planlar.
Tabii. Evet, bizi dinleyenlerden bilmeyen varsa burada Mustafa e, özel öğrencilerle ilgilenen bir öğretmen. Hani kutsal bir iş yapıyor. O yüzden hani bahsettiği şey tek tek ilgilenme konusu. Buradan da hani onu da söyleyelim. Yani gerçekten zor bir iş. Yani hepimizin yaptığı işler kendince zordur ama hani eğitim konusu kendi bir eğitimcinin çocuğu olduğum için e, gerçekten.
<laughs>
Buradan da eğitimci bir hocaya geçiyoruz falan diye abi <laughs> konuyu tamamen şeye bağlayıp böyle. Şimdi United Soton'la başlıyor. Maç maç gitmeye hiç gerek yok. Mustafa bir yandan hem çift maçlar da var. Şimdi es geçen Chelsea işte kulüpler Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda olduğu için onların Pazar Palmeiras'ta finali var.
Hı hı.
Lukaku'nun golüyle onlar finale çıktı. Orada da garip bir format var. Tahiti şampiyon. Ya Tahiti takımı geliyor. Okyanusya şampiyonu. Avustralya oradan ayrıldığı için oradan ciddi bir takım gelmiyor. Zaten Pire diye bir takım gelmiş.
Evet.
İlginç takım. E, o yüzden Chelsea'nin maçı yok. Arsenal de bay geçecek. O yüzden Chelsea Arsenal tarafına özellikle dikkat etmek gerekiyor. Bence haftanın en dikkat çekici e, maçları Everton, Leeds United ve Watford Brighton gibi. Çünkü aşağı tarafı çok ilgilendiriyor. Yani Brighton orta sıralarda da olsa aşağıdaki takımlar arasında e, bir durum var. E, Newcastle aynı şekilde kendini şu an bir tık yukarı attı. Everton'a üç tane attılar. Zaten bize atmayan yok. E, ama o, o maçta da abi o kadar işte yeni transferlerden konuştuk.
<laughs>
Wood dedik, Saint-Maximin dedik, işte Guimarães falan dedik. Burn dedik. Burn bu arada hiç oyuna girmedi. Orada bir patladık zaten. Guimarães doksan artıda girmiş. E, Ryan Fraser attı. Düşük bütçeli Xherdan Shaqiri. Bu arada Xherdan Shaqiri de bir transfer oldu. Abi baktığın zaman çift maç haftası. Hani sen bu haftaki fikstürü Şampiyonlar Ligi öncesi de rotasyonlar da olabilir mi? Bu maç haftasından neler beklemeliyiz? Hani bu kafa kafaya oynanacak birkaç maç dışında hani en dikkat çekici maç benim gözümde Everton Leeds alt taraf için. Çünkü alt taraf iyice yanıyor. Brentford Palace da var aslında. Norwich evinde City ile oynuyor. Zor bir maç. Newcastle Aston Villa'yı ağırlıyor. Yani çok zor maçlar var. Bir yandan kestirilebilecek skor olarak maçlar değil ama bu haftadan nasıl bir beklentimiz olması lazım? Yani ben kendi adıma e, wild card'a gideceğim için yani bu noktada bir sana atacağım topu, ben sonda bir wild card'da oluşabilecek kendimce bir kadroyu birazcık söylerim.
Şimdi çift maç haftasında Manchester United ön plana çıkıyor Brighton'dan ziyade. Şimdi geçtiğimiz programda da biz Ronaldo konusunda bir üstünde durmuştuk. Rangnick Ronaldo'yu yedek oturttu hafta içi fikstüründe. Açıklamasını da daha hareketli bir oyun oynamamız gerekiyordu özellikle ön tarafta. Ronaldo artık buna pek uygun bir oyuncu değil dedi. Tıpkı o da Rangnick de Pep Guardiola ya da işte ne bileyim tıpkı Tuchel gibi sabit bir kadro ve plan üzerinden giden değil, daha çok maç maç o maça özgü planlar ve kadrolar oluşturup sahaya çıkmayı e, tercih eden teknik adamlardan bir tanesi. Daha fazla rotasyon yapmaya meyilli teknik adamlardan bir tanesi özellikle. Hafta içi fikstürü için Ronaldo'yu oturtmayı, bir müddet sonra da baktı işler ters gidiyor, tekrar sahaya sürmeyi düşünmüştü. Şimdi çift maç haftası düşünüldüğünde mantıken Ronaldo'yu kadroya alıp belki de kaptanlık verip bir şekilde değerlendirmek düşünülebilir ama Şampiyonlar Ligi fikstürü de düşünüldüğünde Ronaldo'yu daha diri tutmak için en azından iki maçtan birinde yine, e, kenarda oturtabileceğini düşünüyorum ben açıkçası. O yüzden Ronaldo çok garanti tercihlerden birisi olmayacaktır bence. O yüzden bence Manchester United için daha çok Fernandes'e odaklanmak gerekiyor diye düşünüyorum ben. Çünkü daha banko isimlerden bir tanesi. Hem gole yakın, Ronaldo'nun olmadığı maçlarda duran toplar ve işte penaltı falan şansı da olan bir isim. O yüzden bence çift maç haftası için United özelinde Fernandes'e odaklanmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, Pogba döndü.
Pogba da döndü. E, o tarafta o des- golünü de attı. O tarafta destek olacaktır. Ben de senin gibi düşünüyorum. Yani çift maç haftasında zaten, e, olası, yani en yüksek oranda kaptan yapılacak oyunculardan biri olacaktır Bruno.
Kesinlikle katılıyorum. Pogba konusu da ilginç. Biliyorsun sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Onu da sormuşlardı Rangnick'e. Hani oynayacak mı? Sözleşmesi bitiyor. Devam etmemeye daha meyilli Pogba tarafı, öyle görünüyor. Ama o şey dedi, yani o kulüpte olduğu sürece sonuna kadar o da eğer istiyorsa değerlendirmeye çalışacağız dedi. Görünen o ki sezon sonuna kadar Pogba'yı elinden geldiğince oynatmaya çalışacak. Gerçi Pogba çok da şu an derinde oynuyor. Hani gol ve asist katkısı bakımından çok çok Fantasy Premier League için belki puan getirmeyebilir ama sezon devamı için takımın daha iyi bir yere gelebilmesi açısından en azından öndeki futbolcular için önemli bir isim Pogba. Muhtemelen orada bir win-win durumu, e, düşünülüyor. Çünkü şey demişti, yani o daha iyi bir sözleşme almak ya da iyi bir takıma gitmek için o da bu süreyi iyi değerlendirmek isteyecektir. Onu da biz de elimizden geldiği kadar oynatacağız demişti. Bu arada benim yani kendi şahsi tercihlerimde kaleci tercihim de De Gea olacak. Onu da belirteyim yine yirmi beşinci hafta için. Defans tercihim de Trent ve Cancelo ile devam edip bu haftayı en azından ikisi de iyi bir fikstürle devam edecek ama Cancelo'da soru işaretim var. Pep de malum yani rotasyon manyağı bir adam. Rüzgar etse rotasyon yapacak bir adam ki Şampiyonlar Ligi fikstürü var. Yanlış hatırlamıyorsam iki gün sonra mı ya da üç gün sonra Şampiyonlar Ligi maçına çıkacak.
Evet. Yani Norwich'te cumartesi oynayacaklar.
Ee,
Salı çıksalar bile işte arada yine akşam oynayacakları için neredeyse üç günden az bir süre var.
evet. E, muhtemelen oynamayabilir ama oynayabil-, oynayacağını umut ederek Cancelo'ya devam edeceğim. Onu belirteyim.
Ya ben de Cancelo'dan mesela çıkmam.
Çünkü Hı hı.
Yani Norwich'te oynadığı için ya o tarafta işte bir Zinchenko, Walker da yapabilir.
Kesinlikle.
Farklı bir şey de deneyebilir. Yani Norwich'e karşı belki bu F A Cup'ta oynattığı gençlerden ki o yani bek tarafında pek genç oyuncu yok. Birazcık daha orta sahada var. Ama hani İleride zaten rotasyon kesin ama geriyi biraz daha sağlam tutuyor. Ama işte stoperde bir Fernandinho ile başlama gibi ilginç bir, o stoperden birini sağa kaydırma gibi bir şey yapsa hani şaşırmazsın. E, zaten pazar günü hani maçlar oynandıktan sonra salı aslında çift maç haftası derken biz Manchester United Brighton var çift maç olarak görünen. Ama Brighton'da işte Watford üstüne Manchester deplasmanına gidiyor.
Hı hı.
Onlar için de zor. E, yani o tarafta da Wat, yani Brighton'da ilginç bir takım. Çok az atıp çok az gol yiyen bir takım. Çok hücumda üretemiyorlar. Ama Maupay var, iki üç haftalık bir parlama dönemleri. Hani burada çift maç haftası derken tekrar biz dinleyenleri ve henüz fikstüre bakmamış olanları da böyle bir ufak hatırlatma geçmek istedim.
Şeyi konusuna geleceğim yine, Liverpool'a döneceğim buradan Trent'le devam ederek. Ya Burnley ile oynayacaklar. Hani ligin dibindeler. Evet, hafta içi United'la berabere kalmayı da başardılar ama Liverpool'a karşı pek bu daha kolay olmayacaktır en azından United maçı gibi. Salah ve Mane'nin de kadroda olacağını düşün, düşünülüyor. Ki şey yani Klopp da şey söyledi, yani Salah'ı mümkün olduğunca oynatmaya oynatmayı planladıklarını söyledi. Ki Şampiyonlar Ligi de geliyor. Herhalde birazcık hazır tutmak için de e, muhtemelen sahada olacak. O da Liverpool'un şansını daha da arttırıyor tabii ki. Oradan orta sahaya geçelim istersen.
Abi aslında orta sahaya geçtiğinde zaten şunu göreceğiz biz.
Buyur abi.
Şimdi uzun vadeli her zaman diyor, eski programlarda da bahsettik. Seninle son programda da. Şimdi takımların da bir yandan mesela form durumlarına baktığında dişine kan kokusu, yani dişine kan değen Liverpool var. Arkadan onlar takipteler. Çünkü iki maç eksiği var onların. E, şu anda da öndeler. E, Chelsea bir Chelsea ufak geri düşmüş gibi görünüyor. Çünkü aynı puandalar. Ya aynı maç sayısındalar City ile ve orada bir dört galibiyet, hatta dört buçuk galibiyet gerideler. O yüzden hani baktığında orta sahalar derken hani forvetlere zaten çok güvenemiyoruz. Yani ligin en çok gol atan takımı zaten tepede ikisi. City, Liverpool elli yedi elli sekiz. Sonrasında gelen Chelsea var. Chelsea'yi takip eden de en golcü takım West Ham. kırk gol barajını aşmış. dört tane takım var ve onlar zaten hemen hemen gol sırasına göre sıralanıyorlar. Manchester United bu hücum hattına, potansiyeline rağmen otuz yedi golde kalmış ki çok yediklerini onları da görmek lazım. Ya burada West Ham orta sahası abi.
Hı hı.
Yine Jarrod Bowen, yine Pablo Fornals, yine ileride Antonio ama özellikle Bowen ve Fornals, hani West Ham'ın da bir yandan fikstürünü göz önünde bulundurmak lazım. Leicester deplasmanı, Leicester düşüşte. Evlerinde Newcastle zor bir maç. Newcastle toparladı ama evlerinde olacaklar. E, Wolverhampton'ın evlerinde oynuyorlar. Bu üç maçta e, Şubat sonuna kadar iyi gidebilirler. Sonra Liverpool deplasmanı var. Sonra Aston Villa, Tottenham. Çok dengeli maçlar aslında West Ham için. Ama burada e, zaten formda bir Bowen. Hani son maçta da zaten hak, hakikaten yani şeyde Watford'a karşı bir sıfır kazandılar ama golün de attı. Ya ben Lanzini'nin burada bir X faktör olabileceğini düşünüyorum Mustafa. Lanzini Beşiktaş'ta adı geçmişti zamanında, hatırlıyorsun. Ben West Ham'da bu kadar uzun süreler oynayabileceğini kesinlikle düşündüğüm bir oyuncu değildi. Beni çok yanılttı. Tabii geçen yıl on maça on bir çıkmış. Bir önceki yıl on altı maça, maç sayıları yirmi altı yirmi üç ama yani yirmi beş maçın üzerinde hemen hemen her sezon oynuyor.
Ya şey çok ilginç.
Geldiği ve ikinci
E, pardon abi, şey çok ilginç. Beşiktaş'a istemişti Bilic onu. Çok ısrarla istemişti. Bir türlü olmadı. West Ham'a gider gitmez hemen aldırdı ki Premier Lig temposu için bence Baya baya yetersiz bir adam aslında, ne kadar yetenekli olsa da.
Ya fiziksel olarak aslında dediğin gibi biraz geride kalıyor ama hamle oyuncusu olarak da zaten baktığında ligde bu sezon mesela dört Aralık'taki Chelsea maçına kadar on bir çıkmamış.
Dediğin gibi
Sonrasında iki maç yedek kalmış mesela ligde. Diğerlerinde hep on bir çıkıyor ve hani oralarda da on bir çıktıktan sonra formu artmış. Hani sürekli skor üreten bir oyuncu değil ama ligde dört gol iki asisti var. Sürekli oynamayan bir oyuncu için gayet iyi bir rakam.
İşte o dönüşümü nasıl sağladı? Muhtemelen teknik adam eli de birazcık çok önemli değdi demek ki. Bilic o,
Uyumlu bir oyuncu diye düşünüyorum ben bir yandan Mustafa. Karakter olarak muhtemelen uyumlu bir isim olmasa bu kadar sezon, çünkü Premier Lig'de hani biz kimleri gördük yani o yüzden hani baktığın zaman, e, gerçekten uyumlu bir oyuncu belli ki.
tabii ki o da var.
Yani sahada zaten çok, e, işte olumsuz hareketlerini gördüğümüz, sürekli kart gören bir isim değil. Bir de beş nokta sekiz milyon ve kullanıcıların sadece yüzde sıfır nokta altısını aldığı bir oyuncu olduğu için Lanzini'nin hani ilerleyen haftalarda bu üç maçlık durumda hani orta saha arayan, ucuz yollu alternatif arayanlar için bir alternatif olabileceğini ben düşünüyorum. Hakeza Lucas Moura, o da orta sahadaki diğer rakipleri takımdan hani ayrıldı. Lo Celso da Lamela da gitti o bölgeden ki bence ikisi de o yani çok yeterli oyuncular değiller. Şimdi Wolverhampton'la oynuyorlar yirmi beşinci hafta. Zor bir maç. Sonrasında City ve Burnley çift maçı var ama sonra Leeds Everton var. Yani ben baktığımda bu beş maçta, e, en azından iki tanesinde ya da üç tanesinde gol ya da asist katkısı bekliyorum Lucas Rodriguez Moura'dan. E, o da kullanıcıların dört nokta altısını aldı ve altı buçuk milyonluk, e, fiyatıyla göz kırpıyor. Hani, e, Maupay mesela altı nokta dört milyon, o da altı buçuk milyon, hatta yedi milyonun altında bir alternatif. Aslında oyuncularda belli bir kelepirlik durumu olan çok oyuncu var ama çok dalgalı performanslar var. Bu sezon geçtiğimiz yıllardaki oyunlarda aldığımız katkıyı alamıyoruz. E, diyeyim, tekrar sözü sana bırakayım.
Bir de işte bu aralar da çok, e, yani nasıl dönecekler, bu aralar iyi mi geldi, kötü mü geldi, bunları da çok kestiremiyorsun. O da var. Spurs özelinde bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi hafta içi fikstüründe biliyorsun yenildiler. Çok acayip bir maç oldu Soton'la. Maçtan sonra Conte toplu oyunda, pas oyununda çok iyi olamadıklarını, hani genel olarak fena olmadıklarını ama topla birlikte çok kötü olduklarından bahsetti. Bu oyunda hala sıkıntıları var Spurs'un. E, ama şimdi bu Ocak transferinde iki tane ka- şey yaptılar biliyorsun. E, takviye yaptılar Juventus'tan. E, ben bu pas oyunundaki sıkıntıyı giderme adına bu iki ismi Bentancur'la Kulusevski'yi kattılar kadroya. Bu iki oyuncu yavaş yavaş dahil edeceğini ve belki de şu ana kadar tercih ettiği çoğu isimden daha fazla bu ikisi iki isimle devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Hani önümüzdeki uzun dönemli planlarda bu iki ismi de özellikle göz önünde bulundurmak gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü
Bentancur beş milyon, Kulusevski altı milyon. Şu an Bentancur yüzde sıfır nokta sıfır görünüyor. Yani çok az kullanıcının aldığı bir oyuncu.
Hı hı.
Kulusevski de sıfır nokta bir. E, Kulusevski zaten skora daha yakın bir oyuncu olduğu için bir milyon daha pahalı.
Evet.
Dediğin gibi bu ta-, bu tarafta hani oyuncuların form durumuna da baktığında ucuz yollu, yani şimdi mesela Bergwijn var beş nokta dokuz milyon, formu beş nokta üç. Bence çok çok iyi bir oyuncu ama onda da aynı durum var. İstikrar problemi var. Yani son maçta yani sonradan girdi ama Leicester'ı Leicester maçını biliyorsun, çılgın bir maçtı, onu aldı. İşte bu ortalamalar da bir yandan yanıltıyor. Hani ortalamalarına, oyuncuların formuna bakarken de kullanıcıların son üç maçta dört maçta sadece bir kez yüksek skor yapıp diğer maçlarda oyuncuların idare ettiğini ya da, e, dakika alamadığını ya da çok az dakika aldığında mutlaka göz önünde bulundurması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Yine aynı şekilde, e, forvet bölgesinde mesela ben Emmanuel Dennis'e bakıyorum. Çok alternatif yok çünkü oyunda. Çünkü savunmada Trent Alexander-Arnold, Cancelo, işte Coady, kalede Ramsdale, Sanchez, işte orta sahada Jota, Bowen, işte Fornals veya Lanzini veya Mane, Salah, yani bu isimlerden bahsetmek kolay ama forvete geldiğimizde ya on iki milyonluk Kane'ler, Ronaldo'lardan ya da altı milyonluk oyunculardan bahsediyoruz. O çünkü işte Lukaku da yok. Uzun süre sakattı, hastaydı, dönemedi, etmedi. O yüzden hani Manchester United'da da hani bu iki maçtan birinde Cavani yine oynar diye düşünüyorum ben de senin gibi. O yüzden oradan bir forvet tercihi yapmak, e, çok kolay değil. Hani oyun, yani şimdi bakıyorsun Mustafa, oyuncuların da form durumları çok önemli. Es, yani bir işte bir Maddison vardı mesela, gözün kapalı baktığın.
Evet.
Şu an ligin orta sahada en formda oyuncuları, e, işte De Bruyne var, Coutinho var. O da son maç bir sakatlandı çıktı ama muhtemelen bir sorunu yoktur. Şimdi Coutinho da yedi nokta bir milyon ama burada dikkat çeken ya abi Coutinho özlemiş, top oynamayı özlemiş.
Coutinho da acayip girmedim abi ya.
Barcelona'nın o kaosundan, düzeninden kurtulmak istedi. Ya ben Ziyech'in daha Ziyech de şu an, e, yedi nokta yedi formu, yedi nokta üç milyonda, e, ücret aslında şeyi, e, değeri. O yüzden o da aynı şekilde çok, e, etki edebilecek bir oyuncu.
Hı hı.
Ama uzun vadeli ben baktığımda mesela iki üç premium oyuncu dersen birine De Bruyne'ü gözüm kapalı yazarım. Ben yani De Bruyne, Fernandes yapıp diğerlerini beş milyonluk altı milyonluk oyunculardan seçeceğin zaman, savunmada dört milyona kadar ineceğin zaman bir Ward-Prowse var. Belki bir Moutinho var. Ama, e, baktığında işte yani Fernandes ya da De Bruyne'den birini aslında seçmek zorunda kalıyorsun. E, şu an form durumları da yanıltıcı. Bir tek burada orta sahadan aslında Aston Villa'da, e, Ramsey'e ben baktığım zaman çok genç bir oyuncu ve dört nokta yedi milyon kesinlikle denenmesi gerekiyor Jacob Ramsey. Ve acı, yani, e, acayip bir adam.
Hı hı.
E, çok yetenekli. Yani bu tarz oyuncuların her sene Premier Lig'de çıktığını görüyoruz ve Aston Villa'nın da fikstürü çok uygun. Newcastle, Watford, Brighton, Soton. E, Jacob Ramsey de ucuz yolda alternatif arayanlar ya da benim gibi. Ya ben mesela Wildcard'a gideceğim için şu an yani bir yandan konuşurken bir yandan kadroyu da kafamda şekillendirmeye çalışıyorum. üç aşağı beş yukarı. Ama Ramsey benim wildcard yapıp mesela bench'e atacağım bu kısa vadeli kadroma girdi. Hani kadroları belirlerken de üç dört haftalık bir şey yapmak gerekiyor. Projeksiyon belirlemek gerekiyor. O yüzden çift maç haftası derken de hani çift maç haftasında kaç takım? Şimdi yirmi yedinci haftada da çift maçlar belli oldu. Ama onları artık önümüzdeki programda, e, konuşalım. Senin Mustafa son değinmek istediğin oyuncuları da alalım, yavaş yavaş kapatalım abi.
Son değinmek istediğim yine görece uygun, e, Rafinha var benim orta sahada. Özellikle, e, çok uzun dönemli bir plan olmasa da kısa dönemde en azından bu hafta sonu için, e, Everton'ın malum defansif açıdan hala çok iyi durumda değiller. E, Leeds de
Abi rezaletiz. Rahat rahat konuşabilirsin ya. Gerçekten hani, e, bek, yani bekler bek değil.
<laughs>
Bir ara dört stoperle oynuyorduk. Ben gerçekten bu arada hani Everton'ı çok fazla izlememeye çalışıyorum. Çünkü sinirim bozuluyor. Çünkü yani Galatasaray ve Everton'ı aynı anda tuttuğum için ya ikisinden biri düşecek herhalde. Yani tabii ki aynı şekilde tutmuyor. Yani Dortmund'u tutuyorum. Gelen geçen arada beş atıyor. Dortmund zaten yani Dortmund sevinmek için sevmedik takımı. O da savunmada çok şey. Yani savunmada çok kötü takım savunması yapamayan takımlar. O yüzden abi rahat rahat konuşabilirsin. Rafinha da bu hafta bir tane uzaktan koyar. Godfrey'e, Kane'e falan birine çarpar abi. Birkaç tane Pickford bizi kurtarır o korkunç saç stiliyle. Birkaç top çıkarır sağ olsun. Yani o da berberini acilen değiştirmesi gerekiyor abi. Hani sen İngiltere milli takımı kalecisisin.
<laughs>
Evde tek başınadaki Macaulay Culkin gibi, e, saçlı çıkma artık ya. Yani birazcık ağırlığın olsun. Ya Pickford'u seviyoruz şaka bir yana ama Rafinha bence bu hafta gol ya da asisti bankoya.
İşte yani hafta içi her ne kadar o hafta içi fikstüründe katkısı olmasa da, e, gole Everton deplasmanında sanki iş yapabilecek gibi geliyor bana. Yine orta sahada dediğim gibi görece uygun alternatiflerden, maliyet olarak uygun alternatiflerden biri olarak hani notlarım arasında en son o kaldı. Sen dedikten sonra şöyle bir göz attım. Başka daha ilginç bahsedebileceğim bir şey yok. Dediğimiz gibi Şampiyonlar Ligi fikstürü var. En azından tablonun üst tarafındaki takımlar, takımların
Biraz rahatlayalım. Biraz maç izleyelim abi ya. Normal maçta ya farklı takımlar birbiriyle oynasın. Biliyorsun burada Süper Avrupa Süper Ligi de konuşmuştuk. Ya bir yandan Mustafa olmaz olsun böyle Premier Lig. Abi ligde yirmi maç oynayan takım var. yirmi dört maç oynayan takım var. Yani fikstür de çok yanıltıcı. Puan durumu yanıltıcı. Yani şu an Leicester eksik maçlarını kazandığı takdirde kendisini ner-, şeye sokuyor. Avrupa Ligi e, şeyine sokuyor bir anda.
Evet, evet, evet.
Yani ilk dörtte yani mesela West Ham eğer tutunur da giderse bence hak ediyorlar. Arsenal, Tottenham gibi takımlar bence dışarıda kalıp birazcık soğuk duşu almalı, bir kendine gelme. Tottenham zaten bence Şampiyonlar Ligi'ni kesinlikle hak etmiyor. Arsenal de oraya gittiğinde loserlığını gösteriyor. Grubunu lider bitirip çaprazdan gelen takımdan iki maçta son on altıda tokatlanıp çok, e, geldiler geri. O yüzden, e, yani fikstür de çok yanıltıcı. O yüzden hani takımların yani bu sene gerçekten işte ya yirmi bir maçta on dokuz gol atmış Wolverhampton, yirmi iki maçta yirmi üç gol atmış Brighton. Bu iki takımın maçlarında toplam atılan gol kadar neredeyse City ve Liverpool evinde atıyor. Yani o yüzden, e, çok yanıltıcı. O yüzden de bu, e, kadrolara kısa vadeli, uzun vadeli bakarken yirmi beş, yirmi altıncı, yirmi yedinci haftalarda çift maçı olan çok takım var. E, Bahis sitelerinin aplikasyonları sizi <laughs> yanıltabilir. Resmi siteden, e, muhte-, oyunun aplikasyonundan ya da, e, browser'dan girerek çift maçı olan takımları, duyurulara ve bildirimleri bence, e, kesinlikle takip edin. E, ağzına sağlık o zaman Mustafa. Burada, e, biz ufaktan kapatalım bu programımızı da.
Kapatalım abi, senin de ağzına sağlık. Sadece şey ekleyeceğim. Dediğin gibi çok maç eksiği olan takımlar var.
Tabii ki.
Burnley mesela herkes düştü gözüyle artık bakıyor. Çünkü tek galibiyeti var şu ana kadar. Ama hali hazırda daha yirmi maç oynamış. En fazla maç oynayan takımla arasında dört maç fark var.
Evet.
Ki hemen üstünde düşme yarışında rakip olan takımla bile iki üç maç farkı olan takımlar var.
Evet.
O yüzden işte bu planları yaparken daha dikkatli, daha bu takımlar arasındaki farklara da göz önünde bulundurmak lazım deyip ben de sana teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Ya burada Sean Dyche hoca tutarsa bu takım bu sene zaten bence heykelini diksinler. Yani Instagram'da da bilmeyenler için bir parodi hesap var. Bir sonraki programda kullanıcı adından bahsederim. Sean Dyche taklidi yapıyor. Orada da kafasına külotlu çorap geçirip Sean Dyche şeklinde geliyordu. Ee, mesela Arteta taklidi yaparken de Arteta'ya da Lego adam diyorlar biliyorsun. Kemiksiz, vücudu hareket etmiyor.
Evet evet.
Kafayla vücut aynı anda dönüyor her yere. E, yani Sean Dyche bu fikstürlerden, bu cehennem gibi yerden, e, Burnley'i çıkarırsa ve Curse da geldi. O da ayağının tozuyla aslında ilk maçı saymazsak asist de yaptı Manchester United'a karşı. Ya Burnley bir yandan Mustafa son üç maçta, e, son anda bir baktım ben de, e, Arsenal ve Manchester United'da berabere kalıp ya Watford'u mesela evinde yenseydi ki bence Norwich ve Watford'tu. Burnley Everton'ı altına alabilir. Alırsa hiç şaşırmam. Belki Everton'ın böyle bir ihtiyacı vardır. Yani Everton'da düşerse bir tane Netflix'te Everton Till I Die izleriz. Aşağılarda takılırız.
Yok yok ya, ben Everton için Everton için ben açıkçası onu bu kadar karanlık bir tablo görmüyorum senin kadar.
Buradan da abi düşmesi gerekiyorsa düşsün ya takım. yirmi bir maçın on ikisini kaybetmiş ki bu arada Everton'ın da üç maçı, yani Burnley ile arasında bir maç var.
Evet evet evet.
Everton'da çok maçı eksik. O yüzden yani ligde çok daha, ya çünkü bakıyorsun ga-, yenilgi sayısına Brentford'un da yirmi dört maçta on üç yenilgisi var ve onlar aşağıya ga-, yenilgi sayısı olarak daha yakınlar ve sene başındaki şaşalı girişlerinden çok uzaklar.
Evet.
Ama tabii bir Ivan Toney var onlarda da. Forvet arayanlar için her zaman bir can simidi. Yani uzun vadeli ben mesela bu clean sheet, bu hafta wild card'ı clean sheet <laughs> diyorum. Wild card'ımı yaptığım anda Ivan Toney ve Ramsey'i muhtemelen bench'e atacağım. Hem uygun maliyetli hem skor yapabilecek isimler olarak. O yüzden, e, bu isimleri de son anda bir ekleyelim. Burada biz noktalayalım Clean Sheet'i. Az önce resmi hesabı bildirimleri takip edin derken bizi de sosyal medya hesaplarından takip etmeyi ve bizi tüm mecralardan dinleyip arkadaşlarınıza, sevdiklerinize, bu oyunla ilgilenen, ilgilenemeyen ya da futbola tutkusu olan herkese tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. E, Geçiş Oyunu kanalı olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi cumartesi günü üç buçukta deadline, yani ilk maç var, deadline ikide siz yine kadrolarınızı kahvaltınızı yaptıktan sonra saat bir gibi, e, hazırlamış olun. Ondan sonrasında yirmi beşinci hafta için, e, ekran başına geçelim. Sonrasında hafta içi Şampiyonlar Ligi mesaisi var. Sonra biz yine buradayız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.